Ha, son aşama bu.
Evet.
Cosluya cosluya pişmeye devam edecek burada.
Evet. Çısır çısır dediğimiz olay bu.
Eliniz yanmıyor mu koyarken onu?
Vallahi yanıyor.
<laughs>
Ama yapacak bir şey yok. Artık bir...
Hı hı. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Amasya Merzifon. Türkiye'nin dört bir yanını, lezzet duraklarını sizlere göstermek için geziyoruz. Bugün de geldik Amasya Merzifon'a akşam saatleri. Merzifon'da bir mola veriyoruz. Merzifon'un şöyle bir restoranı var. Bedesten Osmanlı ve Anadolu Mutfağı. Yıllarca şehzadelere yetişen Amasya'nın bakalım nasıl bir mutfağı varmış. Hangi farklı ürünü bulacağız? Başlıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz Ayhan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür sizler de iyisiniz.
Çok ambiyansı güzel olan bir mekana geldik.
Evet, tarih kokuyor.
Girişte de Anadolu mutfağı ve Osmanlı mutfağı yazıyor.
Osmanlı ve Anadolu mutfağı, evet.
Neler var sizde? Neler yapıyorsunuz?
Bizde şöyle Merzifon'a has keşkeğimiz var. Şöyle gösterebilirim.
Olmazsa olmaz keşkek bu bölgede de.
Tabii o bölgenin düğünlerde en çok tercih edilen yemeklerden bir tanesi. Bayramlarda falan yapılır. Şöyle sebze taneli güverti çorbamız var. Kaymaklı, kremalı.
Kaymaklı ve kremalı.
Kaymaklı ve kremalı. Topuz kebabımız var.
Çok ilginç.
Onu biraz sonra sunacağım sizlere.
Tamam.
Arnavut ciğerimiz var.
Hı hı.
Çok farklı bir lezzet. Haşhaşlı çöreğimiz var. Bunların hepsinden tattıracağız inşallah bugün sizlere.
Çok güzel. Topuz kebabını merak ettim. O zaman onu hazırlamaya geçelim ustam.
Tam olabilir.
Tamam, girdik mutfağa.
Evet.
Bir önce seni tanıyalım.
İsmim Nimetullah Kızılay.
Hı hı.
Osmanlı mutfağının aşçısıyım. Baş aşçısıyım.
Çok güzel.
Merzifonlu değilim ama Merzifonlu sayılırım.
Çok iyi.
Mardinliyim. Buraya yerleştim. Eşim buralı.
Aa, süper.
Etlerimi tanıtayım. Dana antrikot, dana biftek ve bonfileden oluşur.
Buyurun.
3 günlük bir marinasyon süreci var. Etler lokum gibi oluyor. Şöyle bir sehpamız var, bir aparatımız var. Şöyle topuzumuz var.
Hı hı.
Şunlar topuzlarımız. 2 kişilik, 3 kişilik, 5 kişilik. Bu şekilde sadece Bedesten'e özgü.
Sadece Bedesten'e özgü bir sunum mu bu?
Yani patenti bize ait.
Hı, sizin yemeğiniz.
Şöyle topuzumuzu kızdırıyoruz önce.
Hı hı.
Bu yaklaşık 400 ile 500 derece arasında çıkıyor.
Hı hı.
Ondan sonra soğuk yağla bunu çok hafif soğutuyoruz. İç çekirdeğinin sıcaklığını yakalamak için.
Çok iyi.
İsterseniz etlerimizi atalım.
Buyurun.
Şu anda sizin için kırmızı etli hazırladık. Kırmızı etli topuz.
Bunu beyaz etle de yapabiliyorsunuz. Ben menüyü incelemiştim.
Karışık evet, karışık oluyor. Beyaz etli oluyor. Sade kuzu isterseniz sade kuzu oluyor. Yani tercih size bağlı. Nasıl isterseniz o şekilde oluyor.
Çok iyi. 3 günlük bir marinasyon sonrası bu et.
Evet, 3 günlük. 4. gün bunu marinasyon süreci bitiyor. 4. gün bunu sunmaya başlıyoruz. Pişirmeye başlıyoruz.
Zaten hocam bağ doku bayağı çözülmüş oluyor. Lezzet bayağı artmış oluyor.
Evet. Evet.
Topuz olayını anlamadım. Topuz neden?
Topuz neden? Eski bir savaş aleti biliyorsunuz topuzu.
Evet.
Bizim kulakları çınlasın bir Ahmet Özdemir ustamız vardı. Bunun mucidi kendisidir. Rüyasında görmüş. Bunu tasarlamış, biraz daha farklı bir hale getirmiş. Biraz üzerinde çalışmış.
Şimdi bazı restoranlarda sıcak kalsın diye tavada verirler, düz tavada.
Evet.
Bu da aslında aynı mantık diyebiliriz.
Bu çok daha farklı. Hem sıcak kalsın diye hem üzerinde de pişirme yapabiliyorsunuz. Mesela orta üstü istediniz.
Hmm. Evet.
Eti kestiğiniz zaman eğer et biraz içi kırmızıysa dokundurup tekrar pişirmeye devam edebiliyorsunuz.
Anladım.
Öyle de bir özelliği var.
İyi abicim, çok güzel. Bu da denemiş olalım biz de buralara kadar gelmişken.
Yani bunu deneyin. Zaten bir cısırtısı var. Cısır cısır dedikleri bir olay var. Üzerine bir sos sunumu var. Çok farklı bir olay yani.
Güzel abi. O zaman orada ızgarada çok pişirmiyorsun.
Yani nasıl isterseniz orta, orta üstü tamam orta yaparız.
Biz orta orta isteriz. Benim için orta iyidir. Hı hı.
Onu siz artık kendiniz topuz üzerinde pişirmeye devam edebilirsiniz.
Tamam. Vallahi güzel bir sistemmiş.
Evet.
Burada denemiş olacağız. Başka hangi ürünlerimiz var? Keşkeğimizi saydık.
Keşkek var, balık çeşitlerimiz var, tava yemeklerimiz var, bedesten tavamız var.
Hı hı. Çok iyi.
Yani bizde menü zengin.
Güzel.
Buraya giren sebze yemek isteyen sebze de yiyebiliyor, kırmızı et yemek isteyen kırmızı et yiyebiliyor.
Evet. Çok iyi.
Kimseyi buradan aç kaldırmıyoruz Allah'a şükür.
Peki şimdi ben navigasyonu yazdım geldim ama insanlar burayı nasıl bulsun?
Paşa Camisi var Merzifon meydanında. Paşa Camisi hemen arkasında Bedesten binası dedikleri zaman herkes bilir zaten burayı.
Ha, çok güzel. Çok tarihi bir yapı zaten.
Evet, 1333 senesinde yapılmış Kara Mustafa Paşa tarafından sonradan restore edilmiş yaklaşık 600 senelik bir mekan.
O 1333 yılında yapılmış. Çok iyi. Hı hı. Çok güzel.
Eski pazar olarak geçiyor burası, Bezistan diye.
O dokuyu da korumuşsunuz. O anlamda da keyifli bir yer olmuş.
Aynen. Aynen evet. Etlerimizi çevirelim.
Buyurun.
Zaten hemen ateşi görür görmez pişmeye başlıyor, görüyorsunuz.
Aynen öyle. Etin zaten böyle çok pişeni makbul değil bence.
Evet.
Biraz eti öğrenmiş olduk son yıllarda. Önceden böyle iyi pişmiş et severdi herkes.
Evet,
Ama şimdi artık ufak ufak böyle şeye alıştık.
evet, o etin hiçbir faydası yok. Sadece bir posa yemiş oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Etin suyu içerisinde kalacak. O içindeki suyu kan olarak zannediyorlar.
Hı hı.
Aslında kan değil, etin kendi özü odur. Yani bütün vitamini içerisinde kalır.
Kesinlikle.
Hatta şöyle
Geçen Kurban Bayramı'nda sevdiğim bir profesör hocam gastronomi ile ilgili şey yapmıştı. Et yıkanmaz. Etin yıkanmaması gerekiyor derdi. Siz yıkıyor musunuz etleri?
et, evet et. Ben de ona katılıyorum. Et yıkanmaz çünkü
Hı hı.
et bambaşka bir olay. Yani suyun içine koyduğunuz zaman bütün vitamin alır. Kimisi işte kanını süzdürür. Biz kanını bir gün bir bekleme süresi oluyor. Bir gün kanını süzdürüyoruz. İkinci gün işleme başlıyoruz. Dördüncü gün bu şekilde ızgara atıyoruz.
Çok güzel.
Hatta şöyle bakarsanız üstten böyle bir etin suyu çıkmaya başlıyor üste doğru.
Aynen öyle.
Şöyle görüyorsunuz.
Et hem çok kolay bir iş hem de çok zor bir iş. Yani iyi eti seçmek, iyi eti seçtikten sonra iyi marinasyonla beraber çok yumuşak hale gelebiliyor.
Evet.
Ama bazen iyi restoranlara gittiğimizde de o yumuşaklığı, o lezzeti bulamayabiliyoruz. Hem de zorlaştırabiliyorlar işi bu şekilde.
Evet, et hem çok kolay hem zor bir iş dediniz. Çok güzel bir şey. Etten anlarsanız et çok kolay ama anlamaya çalışırsanız çok zor.
<laughs> Evet. Aynen öyle. Bazen zorluyorlar bunu.
Evet, bazen zoru başaran da oluyor, evet.
Yani çok kaliteli bir eti alıp kötü ustalıkla maalesef daha böyle kötü bir hale getirilebiliyorlar.
Evet, evet maalesef.
Bir yandan ızgarada etlerimiz pişiyor. Bir yandan da bizim ciğer kavurmamız çok iyidir. Onu da bir denetmek istiyorum dedi. O da hazırlanıyor bir yandan. Nedir farkları abi sizin ciğerin?
Ciğer önce unluyoruz. Aslında yörenin hayvanlarından elde ettiğimiz ciğerler.
Hı hı.
Ciğeri önce unluyoruz. Bir 35-40 saniye bir pişme süresi var. Ondan sonra ufak bir sosumuz var, onun karışımı var.
Evet.
Sarımsak ve acı sevenler için çok lezzetli bir ürün.
Biraz Edirne ciğerine de benzemiş gibi bir.
Ona yakın. Ona yakın.
Evet, ona yakın.
Biz biraz fazla daha geliştirdik.
Edirne ciğeri de şimdi söyleyince bir ağzım sulandı. O da güzel oluyor.
<laughs> Evet, onlar çok ince yaparlar. Bizim biraz küp küp.
Hı hı. Evet. Bir yandan orada ciğerimiz pişiyor. Bir yandan şurada ızgaramız. Buradaki soslar ne hocam? 3 farklı sos koydunuz.
Evet. Şöyle acılı domates sosumuz var.
Hı hı.
Hardal sosumuz var. Tane karabiberli ve bal karışımlı.
Evet.
Kemik iliğinden yaptığımız barbekü sosumuz var.
Çok iyi. Evet. Etler orta seviye istemiştik. O derece pişti. Şimdi kenara aldık.
Şöyle kenara alıyoruz etlerimizi.
Bir yandan orada ciğerler de pişiyor. Birazdan sofraya geçeceğiz.
Evet.
Evet.
Şimdi tereyağımız hafiften kızarmaya başladı. Buna bir sarımsak sosu yapacağız.
Demek yenge buralı diye buraya yerleştin abi.
Evet. Antalya'da oturuyorduk.
<laughs> Evet, iyi yaptınız.
Bir anda bir karar verdik, buraya yerleştik. Biraz tuz, pul biber ve toz biber.
Şimdi zaman zaman esprisi çok döner. Adama da sormuşlar nerelisin diye. Daha evlenmedim ki demiş.
Daha evlenmedim. Aynen. Tam benim için, tam benim için.
Siz de tam Amasyalı olmuşsunuz.
<laughs> Yani Merzifon hakkı da çok sağ olsun. Enişte diyen geliyor yani. Ben buranın eniştesi oldum.
Çok iyi. Çok iyi. Buralar enişteyi seviyormuş, ben onu duydum.
Anlamadım.
Buralar enişteyi seviyormuş, ben onu duydum.
Aynen aynen, çok sahip, çok yardımcı oldular, çok sahip çıktılar.
Evet.
İlk zamanlar çok sıkıntı çektim ama
Hı hı.
sonradan ben onlara alıştım, onlar bana alıştı. Şöyle bir tabağımız var.
Evet, şöyle gösterelim ciğerimizi. Hı hı. Buyurun.
Böyle tereyağlı, soslu.
Bu şekilde dönüyor. Kokular güzel. Birazdan sofrada da deneriz, gösteririz sizlere de.
Aynen. Şöyle soğan seversiniz. Yalnız birazcık soğan.
Tabii.
Soğan üzerine sumak.
Oh, olmazsa olmazı.
Ciğer üzerine dağ keki.
Eyvallah. Elinize sağlık. Şöyle göstereyim tekrar.
Şöyle buyurun.
Şimdi topuzumuzu bekliyoruz. Evet. Önce pilav.
Evet, iç pilavı çekilmiş badem, kuş üzümü ve farklı baharatlar var içerisinde.
Ortaya yerleştirdik.
Evet.
Yanında sosları. Geldi domatesimiz, köz.
Evet, domatesler.
Köz biberlerimiz geldi.
Şimdi geldik asıl meseleye.
Evet.
Burası biraz sıcak, terledim ama.
Olsun abi.
Şimdi topuzumuz şu anda çok sıcak.
Hı hı.
Çok hafif bunu hani Fatih Sultan Mehmet'in toplarını soğuttuğu gibi.
Yağla beraber geldi.
Evet, yağla beraber hem etlerin yapışmaması için hem biraz soğusun diye.
Biraz da suyunu almasın diye. Evet. Savaş topuzumuzu attık.
Evet, topuz asıldı.
Çok ilginç, ilginç bir görsele kavuşacak birazdan anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi etler de üzerine teker teker dizilecek o zaman.
Evet, gördüğünüz gibi etler sulu ve şöyle göstereyim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çektiğiniz zaman böyle dağılacak kıvamda bir et görüyorsunuz.
Evet. Ha, son aşama bu.
Evet.
Cosluya cosluya pişmeye devam edecek burada.
Evet. Çısır çısır dediğimiz olay bu.
Eliniz yanmıyor mu koyarken onu?
Vallahi yanıyor.
<laughs>
Ama yapacak bir şey yok. Artık bir alışkanlık oldu.
Hı hı. Şimdi bunu ne oldu biliyor musun bir de biraz? Et ağacı gibi oldu.
<laughs> Aynen. Et sarkması gibi.
Evet. Biz de dalından toplaya toplaya masada yiyeceğiz.
Aynen. Şimdi Murat Bey bunu afiyet olsun.
Vallahi ustam eline sağlık.
Murat Bey sunumunu yapacak. Bir sos olayı var.
Tamam.
Ondan sonra olay bitiyor.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Evet.
Evet Ayhan Bey. Bu 18 çeşit baharattan oluşan bir sosumuz.
Sosu.
Şöyle.
Ha, son aşamada bu geliyor. O cosurladı güzelce.
Şuradan pilav üzerine akıyor. Pilav çok farklı bir lezzet verir.
Evet.
Şöyle bu tarafa da geçelim.
Şunu söylemek istiyorum. Özellikle altındaki pilavın artık lezzet olma şansı yok. Çünkü bayağı bir şey giriyor içerisine.
Evet, çok çok fazla baharatla buluştu.
Evet. Çok teşekkürler. Çok güzel sunum.
Ben teşekkür ederim.
Her şey için teşekkür ederim. Memnun oldum size tanıştığıma bu arada.
Ben de çok memnun oldum.
Gerisi bende.
Tamam, afiyet olsun.
<laughs> Eyvallah.
Bu arada Murat Atay abime selamımız olsun. Çok şey kaçırdı.
Aleykümselam. Öyle gelmedin mi buraya?
Gelmedi. Çok şey kaçırdı.
Murat abi seni ben getireyim buraya bundan sonra.
Tamam. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Etinizi daha fazla pişirmek isterseniz burada bırakabiliyorsunuz. Hatta şöyle bastırabiliyorsunuz. Ama biz orta pişmiş zaten istemiştik. Şuradan hemen alalım geri etimizi.
Savaş balta, savaş topuzu olduğu için savaşta kullanılmış gibi duruyor. <laughs> Evet, şöyle aldık. Pilavdan da almak istiyorum kaşığımla. Şuradan. Sosları birazdan deneriz ama şöyle bir önce etlerden girelim mevzuya. Birkaç aşamalı hazırlanma sürecinden geçiyor et. Burada sunum gerçekten çok iyi. Pilavla beraber güzel bir yemeğe dönüşüyor. Amasya'ya geldin. Farklı bir şey yemek istiyorsun bu taraflara. Merzifon'a uğrayacaksın, Bedesten'e. Şu güzel sunumu alıyorsun. Zaten şehrin ileri gelenleri de sürekli burada misafirlerini ağırlıyorlarmış. Geçelim sonra ciğerimize, dana ciğerimize. Bak bu yumuşacıkmış. 2-3 ısırıkta ağızda dağılan bir ciğere dönüştü. Ağırlık anlamında da düşük bir ağırlığı var. Böyle çok böyle ağır gelen bir lezzeti yok. Bunu sevdim. Keşkek Türkiye'nin her yerinde farklı yapılıyor. Ve ben her keşkeği ayrı ayrı seviyorum. Afyon'daki kaymaklı, Tokat'taki çemen baharatlı. Burada da böyleymiş. Yoğun bir tadı var. Üstündeki sosla beraber işte lezzetli bir hale gelmiş. Eti bir de soslarla denemek istiyorum. Şöyle bir parça alayım. Başta şu hardal sosuyla deneyelim. Bence etin kendi başına bir sosa ihtiyacı olmadan tüketilmeli. Tüketiliyor da bu da. Ama bir de sosların güzelliğiyle farklı yere gelmiş. Hardalla da güzel oldu.
Başlı başına gastronomik değer taşıyan bir yemek bu. Dediğim gibi farklı bir sunumu da var. Pilavıyla, soslarıyla, etiyle güzel bir yemeğe dönüşmüş keşkek. Yoğun, daha yoğun bir keşkek diğer taraflarda yediğime göre. Ama ciğer de çok yumuşacıktı. O anlamda bu mekanı not edebilirsiniz. Dediğim gibi Merzifon'da da hem yöresel bir şeyler tadacaksınız, keşkek gibi, hem de bu mekana özgü bir spesiyel tadacaksınız. Bu mekanı notlarınız arasına alabilirsiniz. Konuşamadım. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıracağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.